Neden böyle büyük bir parti veriliyor ki burada? Kimse bana haber de vermedi zaten. Ah!
Ne oldu? Ne oldu?
Ah!
Ne oldu bakayım? Bir kere de kendine zarar vermesen şaşarım zaten.
Ne yapıyorsun sen?
Ne?
Yardım istedim mi ben senden?
Dur, hayır.
Bırak beni. Ben kendi işimi yaparım.
Bir saniye bekle, ben yaparım, bekle.
Sana söylüyorum, hiçbir şey olmayacak. Bırak beni diyorum, bırak.
Bekle, hallediyorum işte, bekle biraz. Her neyse, bak sakıncası yoksa sana bir şey sorabilir miyim acaba? Çok önemli bir konu.
Sor.
Yani sadece soruyorum, sinirlenme. Hiç kimse sana e, seni seviyorum dedi mi? Ve eğer biri bunu söylediyse sen ona ne cevap verdin?
<laughs> Şambu hayatımda yokken biriyle konuşuyordum. Bana seni seviyorum dedi.
Güzel. E peki sen ne söyledin?
Sonra ben onu güzelce dövdüm.
Ha.
Anladın mı?
Oh. Tamam. E, aferin sana. Ve bence sana seni seviyorum diyen adam da ya deli ya da kör olmalı. Baksana.
Evet, kesinlikle haklısın. Bir kıza bu kadar büyük bir şey söyleyeceksen onu biraz tanımalısın, öyle değil mi ha? Bak ben böyle sıradan aptal aşklardan hiç hoşlanmıyorum, anladın mı? Kalbim öyle adamları tıpkı baharat gibi öğütmek istiyor.
Evet, güzel. Bu Mahua neden bu kadar tehlikeli?
Merhaba hanımefendi, partiye davet ettiğiniz için sağ olun.
Bu arada bu kadar hazırlığın sebebi nedir? Bize hiçbir şey söylemediniz.
Merak etmeyin, söyleyeceğim. Daha yeni geldiniz. Hadi geçin şöyle, hadi hadi.
Aryan nerede acaba?
Ah. Bu çılgın Mahua'ya onu sevdiğimi nasıl söyleyeceğim ben tanrım? Ya bana gülerse? Hatta ya tokat atarsa?
Dinle. Şimdi git bu tatlıyı Aryan'a ver. Bu tatlıyı özellikle ona getirmişsin gibi hissetmeli. Anladın mı? Hadi git bakalım.
Çok korkuyorum. Ha Ladu. Hey ya, bekle kardeşim. E, tamam, evet yeter. E, yeter bu kadar da git. Belki biraz kendime gelirim.
Ah, Aryan bu tatlıya bayılıyor. Bir iki tane yese bile bana yeter.
Sana çok ihtiyacım vardı. Sensiz yaşamam mümkün değil. Teşekkürler.
Hey Aryan, Mahua nerede?
Tam zamanında geldim babaanne. Nedense çok korkuyorum.
Nedenmiş? İnsanları dövmekten korkmuyorsun da bunu söylemekten mi korkuyorsun?
Ah, Durga anne ne ara geldi?
Dinle Aryan, Mahua gerçekten çok akıllı bir kız. Merak etme, seni yemez. Hı, hı. Gel.
Aryan'a bu tatlıyı yedirmem gerekiyor.
Bu sadece bir manken. Fakat yakında onun yerinde Mahua olacak.
Ne oldu anne?
Eğer beni gerçekten annen olarak görüyorsan, o zaman söylediklerimi kabul et.
Tamam anne. Ne dersen kabul edeceğim. Hı? Söyle. Ne oldu?
Kaç buradan. Bu evi terk et Mahua.
Ama anne, ne diyorsun sen? Ha? Her, her şey yolunda mı? Ne oldu? Neden evden kaçıyormuşum? Söyle.
Sebebini sormayı bırak artık. Eğer bu hayatta bize birazcık bile saygı duyduysan, o zaman buradan git. Tüm hazırlıkları yaptım. Hiçbir şeyin eksik olmayacak, merak etme, tamam mı? Git. Ve artık yeni hayatına başla.
Annenin ve babanın üzerine yemin et. Git hadi. Yalvarıyorum sana. Sakın bu, sakın bu partiye geleyim deme Mahua.
Anne! Ama neden? Neden böyle söylüyorsun?
Sana söyledim Mahua, soru sorma. Git sadece, sana yalvarıyorum lütfen.
Ama, ama neden anne?
Bana neden diye sorma kızım. Hadi lütfen. Mahua, evden hemen gitmen gerekiyor. Lütfen hemen.
Sakin ol Aryan, rahatla. Her şey hallolacak. Sen çok akıllı ve çok yakışıklısın. Neden korkuyorsun? Unutma, sen bir komisersin. İnsanlar senden korkuyor. Sen neden korkuyorsun ki? Söyleyebilirsin. Mahua'ya sakince duygularını anlatacaksın. Korkma. Halledeceğim ben, korkma.
Tatlıyı yemediği sürece onu durdurmam mümkün olmayacak. Bir şeyler yapmam gerek.
Şimdi Mahua bu halıya basar basmaz boşluktan aşağı doğru düşecek.
Bu... Ah. Evet. Bu tatlı bana yardım edecek.
İşte bu kadar.
Hadi Aryan. Sadece seni seviyorum diyeceksin. Ne oldu? Neden ağzımı açamıyorum?
Yeter! Parti bitti, evlerinize gidin. Burada işiniz bitti. Kaybolun. Karnınızı doyurmaya gelmediniz buraya.
Yine mi oyun oynamaya başladın Garcal?
Oyun falan yok. Yeter artık. Benim de bu ev üzerinde haklarım var ve benim iznim olmadan burada bir kuş bile uçamaz.
Bu evin büyüğü benim. Bu evde her şey benim isteğimle olur, anlaşıldı mı?
Tamam anne, bu evin senin olduğunu kabul ediyoruz. Ama ya Aryan? Aryan da benim oğlum, biliyorsun değil mi? Bu yüzden bu partiye izin vermiyoruz. Ve o dul kadın, onu gelinim olarak kabul etmeyeceğim.
İkiniz de kapayın çenenizi, yoksa acımam vururum sizi.
Aryan ve Mahua çocuk değiller. Kendi kararlarını alabilirler. Anladınız mı? Onlara karışmayı bırakın artık.
Vay canına, ne kadar güzel. Sen oğlumun hayatıyla istediğin gibi oyna ama sıra bana gelince hiçbir şey yapmayayım. Hayır, bu asla olmayacak.
Hey! Götürün şunları. Gözüm görmesin.
Hey!
Durun. Anne, lütfen bunu yapma. Evet, söylediğin her şeyi kabul ediyoruz. Fakat bu çok yanlış babaanne. Bu insanlar yanlış bir şey söylemiyor ki.
Öyle mi? Doğruyu yanlışı sen mi biliyorsun? Onu da götürün. Siz de partiden sonra görüşeceğim.
Bir dakika.
Buradan çıkın.
Bunun intikamını yakında alırım ben. Unutma, benim adım Garcal.
Tamam. Ne istersen yapacağım. Gideceğim anne.
Tamam. Git hadi lütfen. Buradan değil. Nereden olduğunu söyleyeceğim. Benimle gel hadi. Hadi gel. Mahua, buradan gitmek zorundasın. Hadi canım.
Ama anne.
Hadi Mahua, git ve yeni hayatına başla.
Hadi lütfen. Hadi kızım.
Yenge. Yenge. Aryan nerede?
Ama o partiye gitti. Kesin partidedir.
Oraya baktım ama onu hiçbir yerde görmedim. Yani babaannem Garcal Singh'in...
Hayır, bu olamaz. Rade sen git, ben de geliyorum. Evin her yerine bak hemen, tamam mı?
Tamam yenge.
Hadi. Anne, şu anda sözümü tutamam. Özür dilerim. Gidip Aryan'ı bulmam gerekiyor anne. Lütfen beni affet.
Mahua ama Mahua.
Komiser! Komiser! Komiser!
Ayağımı üzerine koyarsam tuzak kapanacaktır.
Komiser! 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 Bu saat Arya'nın. Yani buradaymış. Komiser! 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 Komiser!
Hadi Aryan, buradan çıkmalısın.
Komiser! Komiser! Senin derdin ne? Nasıl her seferinde başın belaya giriyor? Neden bir şey söylemiyorsun ha? Ha? Dilini mi yuttun? Kim yaptı bunu? Söyle hadi, ne oldu? Ne yapacağım? E, dinle, endişelenme. Ben buradayım. Aşağı geliyorum, tamam mı? Yanına geliyorum Aryan, tamam mı? Onu nasıl kurtaracağım?
Mahua delirdi mi? Nereye gitti? Ne yapıyor bu?
Sonunda tuzaktan bildirim haber geldi. Bakalım neymiş? Mahua tuzağa düşmüş mü? Oyun bitti Mahua.
Seni affetmeyeceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.